Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hamza ve bugün sizlerle beraber Clash Royale'de görmüş olduğunuz bu mücadele oynayacağız arkadaşlar. Fırına evrim geldi. Bakalım ilk maçtan başlayalım. Ee, artık fırın görmüş olduğunuz gibi yürüyor. Ben de video çekmek istedim. İsterseniz başlayalım bakalım. Şimdi domuz binicisi mi koç binicisi mi? İkisi de güzel ama şöyle yapalım. Koç binicisi değil bu arada, yanlış okudum. Koçbaşı. Şöyle bir iskelet ordusu alalım. Ya, Tomruk öldü ama aha güzel. Ee, evrimli fırınımızı verdi. Videoya fırına başladık bakalım. E, bence kart güzel. Videodan önce ben biraz oynadım. Güçlü. Yani yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar bu evrimli fırın hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben sevdim kartı. Yani hem vuruş hem de canı falan. Güzel. Tamam, Allah'tan buraya tomruk almıştık. Oraya iskelet ordusu atmayacağız. Böyle savunabiliriz. Kulede şey gördü. Cadıyı gördü. Güzel oldu. Ya şimdi canımız gitti kulenin canına ama sorun değil. En azından e, binicimiz de var. Bir atak yapılır buradan. Şöyle yapalım. Güzel. Yani hemen hemen yakaladık. Bir tane daha vursa çok iyi olurdu ama o vuruşu çıkaramadı. Şimdi şöyle biraz sağa çekelim. Güzel. Arkadan bir tane daha fırın atalım hemen. Evrimi dönsün hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evrimlisini size gösterelim. Oraya bir zehir atsam mı diyeceğim de çok şey kaçacak ya. Atalım ya. Bir şey olmaz. Zaten savunuruz büyük ihtimalle. Aha, adam da arkadan e, yaşlı cadı attı. Atla. Tamam, hemen bir tane daha atak yapalım. E, fırın zaten gördüğünüz gibi sürekli ateş ruhu çıkartıyor. Bir tane daha vur. Güzel. Şimdi sağlı bir prenses atalım biraz. Yine şöyle sağa çekeceğim. Evrimlisi geldi arkadaşlar. Evrimlisi de e, her vurduğunda e, ekstradan şey çıkartıyor. Ateş ruhu çıkartıyor. O gitmez değil mi? Vurmaz kuleye. Güzel. Şimdi soldan atacağım bunu. Size de görmüş olursunuz. Zaten ateş ruhu çıkartıyor. Bir de her vurduğunda ekstradan bir tane daha çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi adam adam ne yaptı? Prensese roket attı. Sola bir şey atmasak mı ya? Neyse ya da bir binici atalım. Bakın vurduğu zaman ekstradan bir de arkasından e, çıkartıyor ateş ruhunu. Şimdi o sol kuleyi aldık zaten. Prenses atalım. Gördüğünüz gibi bakın birikti bir sürü. Şimdi hemen bir şövalye atalım. Bir de büyülü okçu atalım atmak için. Soldan bir tane daha fırın atalım bakalım.
Tamam, bir de birinci sağdan. Sağ tarafı da indirebiliriz. İndirdik mi? Sağda indirdik arkadaşlar. Güzel. Vur prenses. Ve ilk maçı kazandık. Adam hala da oynuyor. Şöyle bir büyülü okçu. Bir de fırın atalım. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. Güzel, ilk maçı kazandık. Yani evrimli fırın bayağı güçlü. Nerf yemeden oynamak lazım. Buna göre deste çıkmışız zaten. Hani görsel efektleri falan da güzel bayağı. Benim hoşuma gitti. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bir oduncu alalım. Yine evrimli fırın aldık. İskeletler. Bir de zehir alalım. Boşu çok sevmiyorum. Şimdi de karşıda evrimli e, şey olduğu için. Şunun adını unuttum. Ha, evrimli fıçı olduğu için işimize yarar. Zehir. Tomruk forması daha iyi ama. Tamam, adam yine koçbaşı vermiş bize bu sefer. Karşıda vardı önceki oyunda. Şimdi bizde var. Atalım. Adam da direkt elektrikli şeyle başladı. Ama o vurur bu arada, güzel. Boş yere attı adam. Ama biraz sağlam geliyor. Şimdi top arabası atalım. Oğlum bu ne? Goblin laneti biraz boş gibi geliyor bana. Onu savunuruz herhalde. Başka bir şey atmayacağım. Çok güzel. Kuleye bile gidemedi neredeyse. Şimdi arkadan fırınımız gidiyor. Hemen bir oduncu atalım. Çok güzel, kuleye kilitlendi. Güzel, yine ilk maçı kazandık diyebiliriz. Dakika ikiden kulesini aldık adamın. Fırında ölmedi. Hemen sağdan da bir koçbaşı atalım. Adam saldı herhalde. İyi oyundu diyelim. Ya niye salıyorsun ya? Yo, salmıyor. Hala oynuyor. Ping'de oynuyor herhalde. <laughs> Geç attığına göre. Bir şey atıyor mu saldım anlamadım ama. Yani bence salması lazım artık. Yo, adam hala atağa çıkıyor. İyi, hadi savunalım biz de. Avcı atalım. Şöyle bir goblin laneti atalım bakalım. Onları bir gobline çevirelim. Savunmada bir iki vursunlar.
Aa, evreni fırına attık artık bakalım. üç taç gelsin. Evrim fırını çok güçlü ya. Baksana her vurduğunda ekstradan ateş ruhu çıkarıyor. Güzel, iyi oyundu diyelim. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Ee, son maça geçelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir maç daha atalım bakalım. Hani görüntüsü falan baya güzel ya gerçekten. Havalı duruyor. Şimdi silahşörden başlayalım bakalım. Burada roket mi zehir mi bilemedim ya. Zehir alacağım. İnşallah pişman olmam. Avcı alalım. Burada alalım ya. E, fırın herhalde işimize görür muhafız, muhafızlardan ama muhafızları hiç sevmiyorum karşıma gelen. Vallahi oynamasını sevmiyorum ama bakalım. İnşallah fırın bir şeyler yapar. Fırına güvenerek aldık bakalım. Ya onu atma işte ya. Görünmez olsun. Tamam, adam en azından ikisini harcadı. Şöyle bir silahşör atalım. Direkt atıyor ya. Allah'tan silahşör şeyi gördü. Şövalyeyi gördü. Yoksa biraz sıkıntıydı. Bir de onunla uğraşacağız. Adam vallahi birlikleri çoklu ya. Böyle attı mı? Üçlü yedili geliyor. Büyücü atalım hemen şuraya bir yavaşlatsın. Şimdi bizim fırına atmamız lazım bir an önce. Çünkü evrimle dönmesi lazım. Atak kartımız yok ya. D S'de atak kartı yok. Nasıl yapacağız bilemedim. Ee, en arkadan fırına çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. D S'de gerçekten atak kartı yok ya. Saçma sapan kartlar vermiş adam. Şöyle bir ründebe atalım. <laughs> Kaçırdı. Kral, onu kaçırdıysan yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık biraz hasar verelim, adam şeyi kaçırdı. Muhafız mı atacaksın? Niye bekliyorsun? Muhafız attı. Aa, okları atalım. Hadi biraz vuralım. Güzel. İyi hasar verdik. Silahşör kuleye, kuleye vurdu. sekiz yüz altmış dokuz hasar verdik adama. Tabi sağdan da iyi hasar yedik ama olsun. Şimdi biraz savunma yapsak yeter. O, solu alacağım ilk başta. Sonra savunmaya yatarız. Güzel bu arada. Ateş ruhları da atlıyor kuleye. Bir tane de atla. Şimdi sağdan bir şey atalım. E, hayalet atalım. Sola da şöyle ortalı bir büyücü atalım. Buz büyücü. Bu sağlam gelir bu arada. Ulan büyücüyü yanlış attık yine. Neyse, en azından adam sağa şövalye attı. Onu yavaşlatsın. Zehirimiz var. Olmadı, buna döneceğiz.
Ya adamın elinde roket var şimdi. Şey yapmak istemedim. Kulenin dibinden alsak adam şey yapacak. Roket atacak. O yüzden. Şöyle sağlı sollu bir atak yapalım. Şuraya da ok atalım. Hepsine gelecek. Güzel. Abi onu alın artık. Şuna baksana ya evrimli fırına. Çok iş yapıyor. <laughs> Ateş ruhlarına bakın kaç tane oldu. Oraya bir zehir. Büyüye dönelim artık. Büyü atacağım artık. Yapacak bir şey yok. Yoksa da her seferinde. Ya ona büyücü atalım. Sol tarafa da avcı. Kaç vuruyor oklar? Tamam, iyi oyundu diyelim. Zehiri de attık. Üçüncü maçımızda kazandık arkadaşlar. Bol şans diyelim. Videoyu arkadaşlar böylece bitiriyoruz. Evrim hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Güzel yani, hem görüntüsü olsun hem hasarı falan. Şunu da açalım hemen. Bir şey vermedi. Şuradan da bir altın veriyor herhalde. Evet. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.